Herkese merhabalar ve herkese selamlar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte 2021 tercihlerinde hiçbir öğrencinin tercih listesine almadığı ve yerleşmediği bölümleri tablo halinde sizlere sunmak istiyorum. Arkadaşlarım bu tablonun mimarı, emekçisi Salim Ünsal hocamızdır. Kendisi de zaten bu tabloları Twitter adresinden paylaşıyor arkadaşlar. Salim Ünsal yazarak Twitter'a bu tabloların daha da fazlasına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ben de zaten açıklama kısmında da ismini bulunduracağım hocamızın. Şimdi arkadaşlar hiçbir öğrencinin tercih listesine almadığı bu bölüm ve üniversiteleri şöyle bir göz atalım isterseniz. Arkadaşlar Ankara Üniversitesi'ne baktığımız zaman Ankara Üniversitesi'nde Jeofizik Mühendisliği tercih edilmemiş, tercih listelerine alınmamış. Şöyle yanına bir tik atalım. Ankara Üniversitesi Jeofizik Mühendisliği. Atatürk Üniversitesi Çevre Mühendisliği hiçbir şekilde tercih listesine alınmamış. Çevre Mühendisliği Çukurova Üniversitesi, Jeoloji Mühendisliği Çukurova Üniversitesi yine tercih listesine alınmayan ve bölümü tamamıyla sıfır çeken yerler. Erciyes Üniversitesi Çevre Mühendisliği yine hiçbir şekilde öğrencinin tercih listesine almadığı bölüm ve üniversite arasında yer alıyor. Arkadaşlar burada bir ücretli kısım var. Şöyle bir göz atalım. İstanbul Teknik Üniversitesi'nden Ekonomi, Elektronik ve Haberleşme Mühendisliği, Makine Mühendisliği yine arkadaşlar hiçbir şekilde tercih edilmemiş, öğrenciler yazmamış arkadaşlar burayı. İstanbul Üniversitesi'nde İktisat, İşletme, Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler de tercih edilmemiş. Burası arkadaşlar neydi? Ücretliydi. Zaten hocamız burada belirtmiş. Buraya baktığımız zaman bakın Kocaeli Üniversitesi Jeofizik Mühendisliği tercih edilmemiş. Manisa Celal Bayar Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği, Munzur Üniversitesi Makine Mühendisliği, Nevşehir Hacı Bektaş Veli Gıda Mühendisliği, Trakya Üniversitesi ücretli ile mimarlık arkadaşlarım tercih edilmeyenler arasında. Şimdi şuna dikkat etmek gerekiyor. Ek tercih yapacak arkadaşlar boş kalan bölümleri böyle bir şema halinde göstermem onların yararına olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ek tercih yapacak arkadaşlara birçok bölümün boş olduğunu göstermek istiyorum böylelikle. Kesinlikle.
Evet arkadaşlar, artık videonun sonuna geliyoruz. Ek tercihlerde sizlere söylemek istediğim bazı şeyler var. Bakın, bir üniversite tercihi yaparken sizin sevdiğiniz bölümleri yazmanızı isterim arkadaşlar. Neden diye soracak olursanız birçok öğrencinin yorumlarını okudum. Bunlar diyor ki ben yerleştim fakat istemediğim bir yere yerleştim. Yeniden ek tercih yapabilir miyim diyor. Zaten ben de hemen bununla ilgili bir video çektim arkadaşlar. Yani kişi yerleşiyor ve yerleştikten dolayı pişmanlık duyuyor. Neden pişmanlık duyuyor biliyor musunuz? Aslında o yeri hiç istemiyordu. Kafasında hiçbir şekilde o yer yoktu. Ama yerleşmek için yerleşti arkadaşlar. Açıkçası söylemek gerekirse. Sizlerden tek isteğim sevmediğiniz bir bölümün içerisinde yer almayın. Sevmediğiniz bir bölümün içerisinde yer alınca üniversiteyi bırakıyorsunuz ve yeniden üniversiteye hazırlanmaya başlıyorsunuz. Bunu hiç kimse istemez ve hiç kimseye de tavsiye etmem. Dileğim odur ki umarım herkesin gönlüne göre bir üniversite gelir. Mutlu olacağı, ileride bu işi yaparken huzurlu olacağı bir meslekte yer alır. Şu bölümün önü açık, şu bölümün önü açıktan ziyade arkadaşlar siz nereye istiyorsunuz? Sizin hangi alanda yeteneğiniz var? Bence bunlar çok önemlidir. Kendinize çok çok iyi bakmanızı ve sağlıcakla kalmanızı istiyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.